FM26'da yeni oyuncu satma yöntemini anlatıyorum. Hadi başlayalım. Dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Daha önce oyuncu satma yöntemleri paylaştım ve kesinlikle önce onları denemelisiniz. Bu yöntem ise yeni oyunla geldi. Transfer sekmesinden TransferRoom giden seçeneğine tıkladığımızda bizi fırsatlar diye bir pencere karşılıyor. Burada transfer veya kiralık olarak oyuncu arayan kulüpleri görebiliyorsunuz. Kulübün üzerine tıkladığınızda takımınızdan hangi oyuncunun bu kulübün aradığı profile uygun olduğu listeleniyor. Sol alttan da oyuncuyu direkt olarak o kulübe önerebiliyorsunuz. Şimdi birkaç oyuncuyu önerelim ve teklif gelecek mi gelmeyecek mi ona bakalım. Ve 2 gün sonra bizi mesajla bilgilendiriyorlar. Mesela Milan Nelson Madrid Barış'a teklif yapmak istememiş ama Gabriel Sara'ya teklif bulabilmişiz. Bunu buradan ister kabul eder ister reddedersiniz. Bu şekilde oyuncularımızı direkt olarak kulüplere önerebiliyor. Onları yoklayabiliyoruz. İyi bir yenilik olmuş. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim.
Hocam vallahi çok geçti. Hocam.